Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir video ile karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün uzun zamandır video çekmiyordum. Ee, Brawl Stars oynayacağız. Bu arada yeni oyunlar var. İsterseniz onları da oynayabilirim. Ee, Doğan'ın, kardeşimin telefona yüklediği oyunlar. Şunu da bir alalım. altmış. O aksesuar. Belki alabilirim ama boş ver. Bugün e, aksesuar almaya çalışacağım. Ve görevleri bitirmeye çalışacağım. İlk olarak boğuyla görev, görevlere bakalım. Evet. Evet. E, ya bu kadar. Oha. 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 Tamam, az gördüm ilk var ama çokmuş. Tamam. sekiz savaş kazan soygun. Soygun. Hmm. E soygun. Aa. Tamam, günün adaylarında soyguna giriyoruz arkadaşlar. Evet, e, çok riskli bir hamle. Ve siz sıkıldığınız için asit gölleri. Asit gölleri nasıl bir şey? E, böyleymiş. Bu arada troll maplere de girebilirim belki. Bu videoda.
I am guided by the spirits.
Yani bir dakika. Affedersiniz, sesi kıstım. Ee, benim sesim az geliyordu. Bir dakika, bu gelmesin bu. O zorlar beni. Şuradan bir gönderirsem. Yok, ıskaladık. Evet, geliyor. Arkadaşlar, benim bu oyunda bir taktiğim var. Bir kişiye takılıyorum. Ama bu tabi ultisi böyle kendinden dolan adamların olmaması lazım. Bir kişiye takılıyorum. Oyun zaten öyle bitiyor. Yani bakın mesela bu beni öldürdü. Neden? Çünkü ultisi doldu. Ya uzun zamandır oynamıyorum ben Brawl Stars'a. Hep Roblox'ta oynuyorum. Bu arada eğer şey bilgisayarıma, yani nasıl video çekebilirim bilgisayardan? Lütfen arkadaşlar bunu söyleyin. Ee, kabul et, bu benim okuldan arkadaşım da. Nasıl şey yapabilirim? Bunu söylerseniz sevinirim çünkü Troll Map'te gireceğim. Arkadaşlar e, bilgisayardan da ya telefonda olmayacak oyunlar oynayabiliyorum. Örneğin Roblox'ta e, şey çok sevdiğim bir oyun var. Kaiju Universe diye. Bu, bu aralar çok oynuyorum oyunu. Onun videosunu çekmek istiyorum ama nasıl çekeceğimi bilgisayardan bilmediğim için ben hiç hiç şey yapmayacağım, bilmiyorum. Yani ne hangi programı kullanırım daha doğrusu onu bilmiyorum. Hmm.
Neyse bir kere vurduk. Yani nasıl video çekeceğimi biliyorum tabii ki ama hangi programla? Oo. seksen altıya indirdi adam ya. seksen yedi yaptım. Her neyse kötü gidiyoruz, evet yeniliyoruz Troll Map'te. Troll Map'te bile yeniliyorum ya. O kadar şey oldum ki bayağıdır oynamıyorum cidden. O kadar uzun zamandır oynamıyorum ki arkadaşlar. Ya en az bir aydır Brawl Stars oynamıyorum ben. Gerçekten yani. Hatta birazdan bırakacak bile olabilirim ya. Sıkılıyorum. Artık sürekli Brawl Stars oynamak da kötü artık yani. Sürekli sürekli aynı oyun. Bir adamı delirtir ya. Öleceğim. Evet kaybettik. Gelme ihtimali yok. Ben Y B J miyim buradan döneceğim arkadaşlar? <laughs> Neyse. E, harita güzeldi bu arada da. Kutu açacağım. Evet kutu açılımı. En en kupa dışı şey bu zaten. Ve o Oha Surge çıktı. Oha! Surge çıktı. Doğa Surge çıktı. <laughs> Oha rastgele kutu açtım, Surge çıktı. Daha gelmez büyük ihtimalle. Surge nasıl geldi? Oha.
Video mu çekiyorsun sen?
Evet.
Videoda mısın şu an?
Evet.
Oha.
Yani herkes gördü. Surge, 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 Surge.
Oha bravo şu anda.
Hatta bir kere tek hesaplaşma oynayacağım. Bakalım. Surge'ü. Evet. Ah, neye dokunuyorum ben? Heh. Neye dokunuyorum ben neye?
Oha Surge çıktı ya. <laughs>
Doğa, Doğa tamam çıkar mısın artık? Video çekiyorum. Şöyle. Evet öldüm büyük ihtimalle şu anda. Hop. Evet çok yanlış zıpladım ya. Arkadaşlar acemiliğime verin. İlk kez Surge'la oynuyorum. Hiç denemedim yani karakteri. Dene kısmından da girmedim. Yani tüm kromatikleri denedim belki de bir Surge'ü denemedim. İlk kez oynuyorum. Nasıl oynanacağını hiç bilmiyorum. Yani canı da az. O yüzden biraz zorlanıyorum. Yani İlk kez yani canı çok az karakterin. Şöyle iki. Aha! Hayvan, hayvan, hayvan. Yavaş, yavaş ol dostum.
Şimdi şu anda basayım mı? Bilmiyorum. Bence basmayayım. Ya da bassam mı acaba? Bilmem. Tamam, şu an bastım işte. Oo, burada iki tane yük var. Niye bıraktılar anlamadım. Kaç tane yük var burada? Oha, yüklere bak. Bir dakika. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Ee, annem seslendi, hemen gidip geldim. Sonra videoyu başlatmamışım. Affedersiniz yani. Ee, burada bir Poco vardı. Aynen Poco. Poco gel. İki. Üç vuruşta ulti. İyi yani. Çekiyor. Evet arkadaşlar. E, ölüyordum. Gittim yine. Evet. Tek attım. Devam. Hey. Ee, Surge'de ikinci maçımız iyi geçti arkadaşlar. Tekrar oynaya basıyorum hemen. Bu karakteri seviyorum. Yani en sevdiğim karakterlerden, hiç denemedim. Cidden. Bir kere denemişimdir belki yani. Çok net hatırlamıyorum. En fazla bir kez denedim ama. Onu biliyorum, onu hatırlıyorum. Öleceğim. Öleceğim. En fazla bir kez. Karakter çok iyi bir karakter yani cidden. Of of of, Penny Penny. Penny çok tehlikeli. Çok tehlikeli. Çok çok çok. Ölüyordum ya. Arkadaşlar Surge'ün keşke yıldız gücü olsaydı. Şu anda Penny'yi çok kolay alırdım. Yani rahat alırdım. O ne lan? Koltuğun altında bir şey yok. Evet tamam. Koltuğun altında bir şey yokmuş. Çorapmış. Pardon. O ne ya hakikaten? O ne oğlum? Abay.
Annemin telefonunda. Şanssızlık, şanssızlıklar üst üste gelirken telefonun çalmasıyla birlikte büyük ihtimalle keseceğim zaten. Söyleyeyim, kestiysem keseceğim. Telefon çaldı, o yüzden kaybettim. Numara falan görünüyordu. Keseceğim. Ya da kesmem, numarayı şey yaparım. Buzlarım. Bilmiyorum. Ya büyük ihtimalle keseceğim. De zaten ya çok önemli biri de değil arayan, babam. Ama yine de keserim, belki sorarım. Sorarım, keserim ona göre. Yani isterse her numarasını gözük. Ha ben olsam numaramın gözükmesini istemem açıkça. Niye isteyeyim ki? Her ne kadar e, çok takipçim olmasan da ben istemem. Arkadaşlar ya. Özlemişim Brawl Stars'ı. Ya yeni karakter çıktığında çok sevinmeyi özlemişim daha çok. Evet. Üçüncü gelişimi yaptım. Menzil. Niye sinirli surat atıyorsun? Niye sinirleniyorsun durduk yere? He? He? Durduk yere sinirlenerek beni de sinirlendiriyorsun değil mi? Ben durduk yere sinirlenenlere çok sinirlenirim. Oo, ilk kez dördüncü gelişimi yaptım. Ya gelişimler keşke şeye de yarasaydı. Böyle vuruşlara falan. Ama boş ver. Gerek yok. Vur ona. Vur ona. Vur ona koca olan. Vur ona koca olan. Hop. Yalnız <laughs> çok iyiydi. <laughs> Karakteri beğendim. Tekrar oynama diyeceğim. Müsilaj. Haberler açık şu anda. İçeriden ses geliyor da. Size gelmiyor. Deniz salyası müsilaj galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Aynen, deniz salyası olabilir. Ya arkadaşlar ben haberleri pek dinlemiyorum, o yüzden müsilaj ismini tam hatırlamıyorum. Galiba deniz salyasıydı. E, lütfen denizlerimizi koruyalım. Yoksa bu deniz salyası denen şey denizlerimizi istila edecek ve balıklarımızı öldürecek arkadaşlar. E, sonra turistler gelmeyecek. E, bu turizmi mahvedecek. Ülke ekonomisi çöker. Turizm giderse zaten. Çoğu ülke ekonomisinin turizm. Sonra benim babam da <laughs> turizmci zaten, o yüzden turizme takıldı.
Yıldızların altında yanmam gönlüm yansa da ecel beni alsa da gözlerim kapansa da. Aa, ecel geldi. <laughs> Ecel. <laughs> O neydi ya öyle? Aa, ecel geldi. Aa, Rosa. Ecel. <laughs> Aa, ecel. <laughs> Çok hoşuma gitti ya niyeyse. Oo! Nasıl yaptım onu ben? Oha, ben rastgele ateş ettim orada. Belki tekrar yaparım. Aa, o. Arkadaşlar Rosa teleport etki yapmış. Dur dur canı dost. Biraz Rosa ile oynayacağım. Hmm, canım çekti. Evet, şimdi Rosa ile oynamak için böyle dipten hop bom. Evet, Rosa ile oynuyoruz arkadaşlar. Bugünkü bölümümüzün adı Rosa ile oynamak. Cidden. <laughs> Videonun başlığını büyük ihtimalle e, çok amaç, çokluk, ölüm yumruğu falan koyarım böyle. Surge çıktı oha da koyacağım tabii ki de. <laughs> O da bir şey, seçenek. Gider misin? Surge çıktı oha da bir seçenek arkadaşlar. Niye öldürmedim? Amaç video uzun olsun. Deret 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 deret. Neden video uzun olsun? Çünkü daha çok izlenir ve daha çok para kazanırım. <laughs> Şaka yaptım. Arkadaşlar ben para kazanamıyorum YouTube'dan. Biliyor musunuz? Ben YouTube'dan para kazanamıyorum. Abonem yetmiyor. Aa, abone demişken ben şey yapacağım. Ee, böyle arkadaşlar şimdi e, bin abonede pardon bin yüz abonede muhabbet kuşu alacağım. iki bin abo-, iki yüz abonede bıldırcın belki, bak bunlar belki ama o bin abone olayı bin yüz abone yüzde yüz yani. bin yüz abonede muhabbet kuşu gelecek. Bu arada o karıncayı da soran olursa hava burada, yani Didim'de, benim yaşadığım yerde en azından çok büyük bir değişime uğradı. Cidden. Bahane uydurmuyorum. Çok büyük değişti bir anda. Ben de zaten o yüzden video atamıyordum. O da o sıcaklık değişimine dayanamadı. Ben ona normalde ısıtıcı pet koyuyordum altına. Sonra soğuk bir ortamda tutuyordum gerekli ısıda. Ama bir anda ısılar değişince hava, karınca e, dayanamadı.
Hayatını kaybetti arkadaşlar ama zaten bir, bir daha öyle bir hobiyle uğraşmayacağım ya. O karınca şeydi zaten. Karıncaya bakmak zor. Yani zor, nasıl desem. E şimdi çoğu kişi bana büyük ihtimalle yorumlardan, yorumlar açıksa tabii. E, kaza mı oldu, ne oluyor? Ne oluyor ya, bismillah. Ne oldu ya? Arabanın alarmı mı çaldı? Bizim araba değil de. Aa. Anlamadım, İnşallah bir şey olmamıştır. Arkadaşlar bugünkü videoda şanssızlıklar üst üste geliyor ya. Bugün benim hiç zevk almadığım bir videoydu bu. Sürekli bir şey oldu çünkü. Brock geliyor. Orada. Colt galiba. Ne oluyor ya? Üst kattan patırtı. Bismillah. Ne oluyor? Korkuyorum arkadaşlar. Evde yalnızım. Üst kattan patırtılar geliyor. Çok da ses çıkarmayayım. Belki bir şey gelmiş. Bir... Aa. Aa. Anam, korkuyorum. Evde yalnızım ben. Evde yalnızım, sessiz konuşuyorum. Yani korktum açıkça yani. İnsanlık hali, niye korkmayayım? Korktu bebe diyecekleriniz kesin vardır. Niye korkmayayım? Evde yalnızım. Sonra... Aa bak oradaymış bakın. Rosa. Her zaman Rosa olur. Böyle öldüreceğim.
Rosa'yla biraz daha oynayalım. Neden? Video uzun olsun. Kızma kız. Geliyorum oraya Rosa. Bak, ölme ölme sakın. Sen videonun konusu başlığı olacaksın. Bakın kesin şimdi girecek ha. Ulti basıp gelecek canı fullenince. iki yüz kırk iki canı kaldı, yazık. Neyse. O kadar oynamayalım adamla. Bismillah. Ne oluyor ya? Paranormal olaylar oluyor. Neyse ben başka bir oyuna geçeceğim. Evet arkadaşlar, kardeşim yeni bir Unity'ymiş yapan. Nasıl bir oyun bilmiyorum. Yeni yüklemiş kardeşim. Hiç de oynamadık. Bu ne böyle? Dokun ve başla diyor. Bu ne? Buraya mı gideceğim? Aa, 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 gitmem aa. E abi bu ne biçim oyun ya? Bu ne ya? E, Raft diye bir oyun vardı. Bu ona benziyor. Ana adam var orada. Aa, yanıma arkadaş geldi. <laughs> Bu ne biçim laf ya? Bebek gibi. Yanıma arkadaş. Aa, adam. Yanıma yine adam geldi. Ben arkadaş diyeceğim. Yanıma gönlümün sarayı şöyle beni. Oha, yetmiş iki on bir. Biraz daha yer mi almam gerekiyor yani? E nasıl alacağım? E nasıl alacağım? V S. Fight. Nasıl o yendi? Nasıl o yendi? Oh, yendim onu tam. Ha, anladım. Adamları öldürmem gerekiyor. Daha doğrusu öldürmem değil de savaşmam. Bakın burada benim bir adamım düşmüş. Zaten benim olan adamı geri aldım. Bunu da alalım bir otuza otuz beş. Bunu alamayacağım büyük ihtimalle. Aa, aldım. Oyun sardı ya. Aa, haritanın dışı. İyi oyun o. <clears throat> Sardı vallahi beni. Hayır, ben ona girmeyecektim. Ben ona girmeyecektim. Ama adam geldi. Ben ona girmeyecektim ki normalde. Sonraki. Hayır, reklam. Çık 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 çık.
Ya tüm şanssızlıklar peş peşe geliyor. Anlamıyorum. Smash'te gireceğim. Rahatlatıcı bir oyun bu. En azından rahatlayacağım biraz. yirmi bir dakikalık video. Büyük ihtimalle kötü olacak ya. Çok kötü bir video oldu. Daha doğrusu çok kötü video var gibi düşünebilirsiniz. Çünkü bir sürü oyun oynadım. Ama bu oyunda iyiyim. Oyunu ben iki elle <laughs> oynuyorum ama tek elle de oynayabilirsiniz. Şu an tek elle. Oha, Lords Mobile musallat oldu yalnız. Arkadan Lords Mobile sesi geliyor. Oha, reklam arkada oynamaya devam ediyor şu anda. Ama ben ne yapacağım? Asla Lords Mobile oynamam. Çünkü daha önce yüklemiştim, hiç reklamlardaki gibi değil. Daha güzel bence. Ama oynamayacağım ya. Telif yiyeceğiz ha kesin bu videoda. Büyük ihtimalle o kısmı da keserim de. Ya Lords Mobile. Arkadaşlar bu bir sürü oyun için, bir oyun için değil şu anda söyledim. Şu an söyledim bir oyun için değil. Çoğu oyun böyle yapıyor. Bir oyun, bir firma ortaya bir oyun reklamı atıyor. Ve bu reklam viral oluyor ve herkes bu reklamı kullanmaya başlıyor. Mesela yani çoğu oyunu hatta böyle çoğu oyun reklamı ejderha var tepede, sonra adam şey yapıyor falan. Eskiden de böyle adamları birleştiriyordu. Çok saçma yani. Niye öyle oyunlarında olmayan şeyleri yapıyor ki? Arkadaşlar bu arada uzaktan oynuyorum, sesim gelmiyor olabilir. Yani oyun oyunun dibine girmedim. Gerek de yok zaten. Her yeri kırıyorum ki rahatlayayım biraz. Değil mi yani? Bizim de rahatlama ihtiyacımız var. YouTuber'ların da. Dediğim gibi bin yüz abonede e, muhabbet kuşu, iki bin iki yüz ve üç bin üç yüz abonede belki yani küçük ihtimalle ama kafama koydum, büyük ihtimalle alacağım. Gecko ve şey. Çünkü geckoları çok seviyorum ve çok bakılması yani leopar geckolar öyle öyle çok kolay yani. O kadar kolay ki. Tek gereken bir tane şey alanı, sauna odası, bir kap. Zaten anlatacağım gecko, geckoları alırsam eğer.
Ya her şey çarpabiliyor işte. Ama her şeyi de kırabiliyorsunuz. Çok eğlenceli bir oyun. Toplarınız bittiğinde ölüyorsunuz. Daha doğrusu yanıyorsunuz. Ölüyorsunuz diye vahşi. Ölmek vahşi bir kelimedir. Ölmek diye kelimene ölmek kötü bir kelime arkadaşlar. Yani ben kullanmam genelde. Şaka yaptım, hep kullanıyorum. Açamadım ya. O cepte dursun, toplar azaldığında kullanırız. Önemli olanlar şu üçgenler. Ve e, şeyler geliyor zamanla. Böyle adını unuttum ya. Şeyler. Elmas şeklinde. Onları onları kırmamız lazım. Bunlarla onları. Hayır. Açıl artık. Checkpoint iki. Bakın bakın. Bakın bakın ne anlatacağım. Ben buraları daha önce gelmiştim. Geçmiştim de. İnşallah en yüksek skoruma da geçeceğiz. Bu arada video yirmi beş dakika olmuş ya. Çok yani. En uzun çektiğim video. Bu yarım saati geçecek büyük ihtimalle. Belki ölmezsem geçmez ama. Ölürsem geçmeyecek. Eğer arkadaşlar her şey bu oyunda ölüp ölmememe bağlı. İnşallah ölürüm de. Yani video o kadar uzun olmaz, yoksa izlenmiyor. Çok uzun olmasın. Hadi be öl. Buradan büyük ihtimalle şey çıkacak aynen. Bilerek de ölmeyeceğim. O kadar da değil yani. Açtım son anda. Açmasam ölüyordum. Ölmek sinir bozucu bir şey. Hele hele öyle basit bir yerde ölmek. Ya proyum ben, pro pro. Keşke bu kadar pro olmasaydım. Evet, ikili aldım. Arkadaşlar hazırsanız ölme vakti. Bu arada oyunda ilerledikçe şeyler de çıkıyor. Ölme vakti geldi. Son kez sizin için bunu kullanacağım. İlk önüme çıkan her şeyi patlatacağım. Ölüm.
Bu şekilde ölüyorsunuz. Çarparsam iyi olur. Çarpmadım. Evet, A F K bir oyuncu bu oyunda ne yapar? Yay! Kasada Zula'da var ki topta. <laughs> Ama devam edemiyoruz. Her neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Ee, videoyu sevdiyseniz like atmayı unutmayın. Büyük ihtimalle sevmediniz. Ben de sevmedim çünkü. Kötü bir video oldu. Her neyse, iyi seyirler. Aradaki telefon numaralarından lütfen kopyalamayın. Aramayın. Veya lütfen yani küçük hatalarımı şey görün. Bu arada e, sizi hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.